Kapitalizm denildiğinde insanların aklına serbest ticaret gelir. Fakat serbest ticaret kapitalizmden yıllar önce de vardı. Serbest ticaret kapitalizmin karakteristik özelliği değildir. Kapitalizm bir sistem olarak sermayenin çok küçük bir grubun elinde toplanmasını ve merkeze çekilmesini özendiren bir sistemdir. O sermayenin küçük bir grubun elinde yoğunlaşmasına sermaye birikimi der. Halbuki bir grubun elinde sermaye birikirken diğer grubun göğsünde sefalet birikir. O bu sefaleti görmezden gelerek büyük yatırımların ancak böylesi bir yoğunlaşmayla mümkün olabileceğini söyler. Gelir dağılımındaki artan eşitsizlik onun iftihar edeceği bir durumdur.
Wealth, this is according to Oxfam, of the world's eighty-five richest people is equal to the three and a half billion poorest people.
It's fantastic. And this is a great thing because it inspires everybody, gets the motivation to look up to the one percent and say, I want to become one of those people. I'm going to fight hard to get up to the top. This is fantastic news, and of course I applaud it. What can be wrong with this?
Really?
Yes, really.
So somebody living on a dollar.
I celebrate capitalism.
Fakat kapitalizmin bugüne kadar kurabildiği en büyük şirket onu yalanlar. Hollanda Doğu Hindistan Ticaret Şirketi bir zenginin sermayeni harekete geçirmesiyle bu hale gelmedi. Orta tabakanın sermayesini hisse senetleriyle harekete geçirebilme becerisi sayesinde bu denli büyüdü. Hollanda'da halk hızla zenginleşti. Vakitlice sadece krallar kendi tablolarını yaptırabilecek kadar zengin iken Hollanda'da bir polis teşkilatı bile Rembrandt'a kendi tablolarını yaptırabiliyordu. Anlaşılıyor ki gerçek dönüşüm ve zenginliğin anahtarı halkın büyük bir çoğunluğunu yoksulluğa hapsetmek değildir. Aksine bir amaç uğruna bir araya gelebilmektir. Halkın sahip olduğu mikro tasarruflar uç uça eklenerek görülmemiş girişimler yapılabilir. Halkın cebi yalnızca vergi almak, afetlerde onlardan bağış toplamak için aklımıza gelmemeli. El ele ulusal girişimler yaparak milli bir kalkınma hareketi kurabiliriz. Halkımıza kar payı dağıtarak ortak refahımızı arttırabiliriz.